Her türlü azgınlığı, çirkinliği, fenalığı, fuhşiyatı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم رددناه أسفل سافلين.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle Sayın Başkanımızın talimatıyla her yıl bu ayda e, aşure günü dolayısıyla e, şehrin farklı noktalarında e, aşure dağıtıyoruz. Bu kültürü, bu geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Özellikle bu yılda e, çünkü daha önce pandemi dolayısıyla maalesef iki yıl yapamadık ama bu yıl e, farklı yirmi noktada özellikle kalabalık olan e, bölgelerde ve cami e, önlerinde e, yirmi farklı noktada otuz bin kişilik e, dün ve bugün e, aşure dağıttık. O yüzden tabii ki bizim özellikle hem kendi adıma hem belediye adına hem başkanım adına e, hemşerilerimizin, e, ülkemizin, insanımızın Muharrem ayını, Müslümanların Muharrem ayını kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah temennimiz o ki bir daha bu matemlerin, hüznün, kederlerin, üzüntülerin oluşmamasını diliyoruz Rabbimden. Ee, özellikle e, bu günlerin bizim için, millet için birlik ve beraberliğe vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar e, milletimizin Muharrem ayını tebrik ediyorum, kutluyorum.